Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle PES'te VS atacağız. VS. Benden başka of be kurtulduk. Bir dakika ben abi çevirdim. Valla şey yaptık. Ve vazgeçtim. Ne oluyor ya? Lan! Hayır! <laughs> Ne güzel gidiyorduk.
Hadi bakayım. Ronaldo. Atlayın. Hop. Gidiyoruz. Güzel bir güzel güzel. Bak yine değiştirdi ya. Sinirlendirden yana. Hop orada bakalım ya. Ben bana değmedi. Ya siktir git ya. Benimkiler gol oluyor, bununkileri gol oluyor ya. Gol! Yeter dedim, yeter yaptım. Nasıl pas ama? Güzel pas. <laughs> Penaltı hadi. Ah be! Pas, ben bu kadar kişi arasında nasıl atabilirim? İlk yarısı 1 1 1 1. İlk diğer yarı bitti. İkinci yarı bittiğinden sonra 2 1 2 1 2 2 de olabilir. Oğlum. Bilmiyorum. Hadi bakalım, ikinci yarıda güzel oynamam lazım. Bastır bastır.
N'Golo Kante, Mediso Kimpembe, Kimpembe, Kimpembe. N'Golo Kante, Mediso Kimpembe, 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 Kim. Ver pası be. Gol! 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 2-1 olacak dedim. 2-1. 2-1 duydunuz. Uy dedik. Buy dedik. Suy dedik. Ortaya açtı. Kafa vurdu, gol olmadı. Hadi be, bastır dedik. Bastır dedik. Dedik dedik. Dediklerini de dedik. Gol gol gol. Dedim. Dedim dedim dedim. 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 Demedim. Demedim demedim demedim. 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 Demedim demedim demedim. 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 Demedim demedim demedim. Vena vena amate amatella.
Hadi bakayım. 3-1. Bu. Dedim bu maç yeneceğim. Dedim lan. Dedim lan. Benim dediğim doğru çıkar. Benim dediğim doğru çıkar. Hadi bakalım oynayalım. Devam edelim. Arkadaşlar. Benim dediğim doğru çıkar. Benim dediğim doğru çıkar. Doğru doğru. Doğru çıkar. Valencia. Valencia. Yine verdi pası Valencia. Valencia değilmiş bu. Ama artık yenildim, Mosera yapma. Bir tane gol atsa bile yetişemiyor. Ver. O yüzden bırakacağım yani. Yok, bırakmayacağım yine de. Özürlerimi alacağım lan. Özürlerimi alacağım lan. Öcüm bu. Öcüm. Bak bu. Ça ça. Hocam bir gol dedik. Foto. Ha ha. Şu kadar bastır git. Hiç korkmuyorum artık. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu videoya 10 like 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 gelsin. Patlatın. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Like atın. Görüşüyoruz.